Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir vlog videosuyla karşınızdayız. Bu vlog, bu söyleyemedim. Bu vlog videomuzda bayram alışverişi yapacağız. Bir adet muzlu kremalı bisküvi alıyorum. Fiyatı beş lira. Evet, üç adet de eti karam alıyorum. Her birinin fiyatı on lira. iki adet de e, mozaik bisküvili Nestle at, tablet çikolata alıyorum. Fiyat, her birinin fiyatı on iki buçuk lira. bir adet de Nestle kurabiyeli alıyorum. Onun da fiyatı on iki buçuk lira. iki adet de Ülker sütlü tablet çikolata alıyorum. Fiyatı on bir doksan T L. Bir adet de cappuccino Albeni alıyorum. Fiyatı beş T L. Bir adet de Bounty alıyorum. Fiyatı on dokuz T L.
Evet arkadaşlar, bir adet de dörtlü Pepsi kutu kola alıyorum. Fiyatı yirmi dokuz yedi yüz elli. Bir adet de altılı cam şişe Coca-Cola alıyorum. Fiyatı seksen dokuz doksan beş Türk lirası. Bir adet de dörtlü Lipton alıyorum. Onun da fiyatı yirmi dokuz yedi yüz elli.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bayram alışverişimizin Migros kısmını bitirdik. Gima-, diğer, diğer kısmını da Gimat Gross'ta gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gimat Gross'tayız. Şimdi orada devam ediyoruz alışverişe.
Evet arkadaşlar, e, bir adet vişneli Dimes alıyorum. Fiyatı on dokuz yedi yüz elli. Bir adet de şeftalisini alıyorum Dimes'in. O da on dokuz yedi yüz elli. Bir adet de karışığından alıyorum. O da on dokuz yedi yüz elli. Bir adet de dört yüz elli mililitrelik pet şişe Coca-Cola alıyorum. Fiyatı dokuz doksan beş. Evet, bir adet de altılı Niğde gazozu alıyorum. Fiyatı otuz bir buçuk T L.
Bir adet de süt burger twist alıyorum. Fiyatı beş doksan beş T L.
Bir adet de Megaboy Doritos Taco alıyorum. Fiyatı yirmi yedi doksan beş. Bir adet de vişneli kremini alıyorum. Fiyatı dört otuz beş.
Çikolatalı milkshake alıyorum. Fiyatı üç yedi yüz elli. Bir adet de muzlu milkshake alıyorum. Onların da fiyatı üç yedi yüz elli. Bir adet de çokonat alıyorum. Her birinin fiyatı beş üç yüz elli. Diğer çeşitte mini lupo alıyorum. Fiyatı yedi buçuk lira. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Gimat Gross'taki bölümünü de bitirdik. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlog, vlog videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.